Ve e, iki bin dört belediye seçimlerinde birden Rahmi Koç, Sayın Başbakan için bir milyar doları var dedi. Partisiyle tek başına iktidar olduğunda Türkiye'nin en büyük iş adamının bir milyar doları var dediği bir başkan, başbakan. Şimdi ben bu hesabın içinden çıkamadım bir türlü. Aldığı maaşları koyuyorum. Hanımefendi çalışmıyor ama hiç harcamadığını düşünelim. Sıfır harcama. Fakat bu bir milyar dolarlık parayı bir türlü çıkaramadım. iki bin dört seçimlerinde giderken Sayın Rahmi Koç da bir açıklama yaptı. Oyum çok iyi gidiyorlar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Bunu uzun uzun anlatma sebebim var. Onun için anlatıyorum. Arkasından seçim bitti. Bir gün bir arkadaşım dedi ki haberin var mı? Beş tane Çamlıca'da Sayın Başbakan villa yaptırıyor. Tanesi dört trilyon lira. Hatta parkeleri özel şekilde İtalya'dan geldi. Sadece parkelerinin bu villa adedine göre tanesi üç yüz elli bin dolar. Sonra ben bunu televizyonlarda söylemeye başladım. Bunun arkasında bana belgen var mı diye sordular. Belgen var mı? Kardeşim işte o binalar yapılıyor. Sonra sıkıştırıldı. Sayın Başbakan dedi ki ben oraya bakmaya gittim ama almadım. Şimdi o beş villada, şimdi onların tanesi dört buçuk milyon dolar oldu. Oğlu, kızı, kardeşi ve diğer oğlu ve de kendisi beş villada oturuyorlar. Şimdi bizden belge isteyenler, o, o, bu hırsızlıklar üzerinde konuştuğumuz zaman bizden belge isteyenler on yedi Haziran'da belgeler, on yedi Aralık'ta belgelerine kavuştular. Ne oldu? Belge ortaya çıktı. Ne olması lazım? Yargının gereğini yapıyor olması lazım. Peki yargı gereğini yapmak üzere davrandığında ne oldu? Çok ilginç bir şey oldu. Birden bir paralel yapımız doğdu. Yani on bir yıl sonra gayet suçüstü yakalanılmış, Ve Türkiye'de yüz seksen üç milyar dolarlık bir para trafiğinin içinden yüzde onunun kaybolduğu iddia edilen bir soruşturma bu. Sadece bir tarafıyla. Ve bu büyük soygunun ses kayıtları, ses tapeleri, görüntü kayıtları, fotoğrafları, her türlü belgesi, bilgisi olduğu halde birdenbire bir paralel devlet, bir paralel yapılanma iddiasıyla karşı karşıya kaldık. Sayın Başbakan'ın önemli bir sözü vardır. Velev ki doğru olsa, velev ki öyle olsa, velev ki paralel devlet doğru. Muhterem, sen bostan korkuluğu musun? on bir yıl ne yaptın? Paraleller olurken sen neredeydin? Yargıda paralel, emniyette paralel, e, maliyede paralel, milli eğitimde paralel. Bunlar vardıysa sen ne yaptın? Sen bu ülkenin başı değil misin? Sen bu ülkenin iktidarının başı değil misin? Şimdi iki bin on yılını hatırlıyorsunuz. on iki Eylül Kocaeli'nde de bir toplantı tertip edildi. Şöyle bir salon, Seka sineması en az bin kişi alır, ağzına burnuna dolu. Hepsi hemen hemen bizim arkadaşlarımız. Bu saydığım hocalar orada. Şener Akyol var. Şener Akyol seksen iki Anayasası'nın sözcüsü. Elini kaldırdı. Anayasayı bize anlatıyor. Böyle uzattı elini. Dedi ki biz bu anayasayı Allah korkusuyla hazırladık. Besmeleyle yazdık. Din dersini zorunlu hale getirdik. Bir nesli ateistlikten kurtardık. Bunun üzerine anayasa anlatıldı ama bu üç cümleyle iş bitti. Dışarı çıktık. Şimdi size şunu söyleyeyim. Ben burada huzurunuzda, basınımızın da değerli temsilcileri huzurunda Sayın Başbakan ve arkadaşlarına bir öneri yapmak istiyorum. H S Y K'nın kanunu değiştirmekle uğraşmak, işte onu e, Anayasa Mahkemesi'ni, e, savcıların görevlerini, efendim Adalet Bakanı'na her şeyi bağlamak gibi zor işlerle uğraşmaya lüzum yok. Bir tane madde getirin. Deyin ki herkes yargılanır. Sayın Başbakan'ın arzu ettiği herkes yargılanır, herkes hapis olur. Ama Sayın Başbakan'ın istemediği, arzu etmediği hiç kimse yargılanamaz. Koyun bunu kurtulalım. Getirin meclisten çıksın, kurtulalım. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Boş yere nefes tüketmeyin.